Herkese merhaba, ben Abdülkadir. Bugün sizlere nasıl Instagram gönderilerinizi veya hikayelerinizde paylaşabileceğiniz, tam şurada oynayan ya da şurada oynayan müzik oynatıcısı gibi bir oynatıcıyı nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, KINEMASTER uygulamasını kullanacağız bu işlemi yaparken. Şu anda burada oynayan bir müzik oynatıcısı gibi şeyi nasıl yapabilirsiniz? Bugün size onu göstereceğim. Şimdi videoya geçelim. Evet, ana ekranımızda gördüğünüz gibi şu anda 3 tane uygulama var. Bu 3 tane uygulama KINEMASTER, VivaCut ve Samsung Müzik olmak üzere 3 tane uygulama var. Şimdi bu Samsung Müzik herhangi bir müzik uygulaması olabilir aslında. Yani Spotify olabilir, Shazam olabilir. Herhangi bir oynatıcıdan bahsediyoruz. Şimdi öncelikle Samsung Müzik'e tıklıyoruz. Ve buradan istediğimiz parçanın ekran görüntüsünü alacağız hemen. Şöyle parçalar kısmına girelim. Mesela şurada benim hemen şimdi indirdiğim mesela İncir şarkısı var hemen. Şu an siz ses duymadınız çünkü telif olayları falan var. Şimdi önce açıyorsunuz. Dik kayıt alırsanız iyi olur. Ama böyle yan da alsanız aslında gayet güzel olabiliyormuş. Evet arkadaşlar, buraya geldikten sonra eğer varsa bir ekran kayıt programı, eğer yoksa Samsung için söylüyorum, bunu burada da göstermiş olayım. Samsung cihazlarda Game Launcher diye bir bölüm var. Bu bölümü uygulamaları ekle bölümü var. Buradan eğer Samsung müzik uygulamasını eklerseniz siz buradan yandaki şu tuşa basarak şuraya basıyorsunuz. Bir dakika, basamadım şu an. Buraya bastıktan sonra şu yanda kaydet kısmı var. Buraya basarsanız eğer, şimdi başla. Ekranı kaydetmeye başlıyor. Şu an kaydedilemiyor diyor çünkü ben şu anda halihazırda bir ekran kayıt programı zaten kullanıyorum. Şimdi ben bunu kaydedeceğim ve geliyorum. Evet arkadaşlar, ben kısa bir kayıt gerçekleştirdim. Önce hem iOS'ta hem de Android'de olduğuna emin olduğum KINEMASTER programına giriyoruz. KINEMASTER programımıza girdik. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran geldi. Hemen kendimi şöyle alayım. Evet. KINEMASTER programımıza geldik. Buradan ortadaki artı butonumuza tıklıyoruz. Daha sonra buradan istediğiniz, eğer Instagram storiesi için konuşuyorum şu an. Onun için 9'a 16 boyutu var. Bunu seçiyorsunuz ve daha sonra herhangi bir arka plan ekliyorsunuz. Bu video da olabilir, herhangi bir şey de olabilir, hani resim de olabilir. Ben şimdi bir resim ekleyeceğim. Siz bunun yerine video da ekleyebilirsiniz hemen tabii ki. Buradan hemen şuna giriyorum. Buradan çektiğim bir fotoğrafı ekliyorum.
Gördüğünüz gibi resmimi ekledim. Şimdi ben bunu şöyle tam ekran olması için biraz eşitleyelim. Şimdi böyle arka planımızı koyduk. Şimdi yapacağımız işlem şu tam üstünde bulunan araçlar kısmından buradaki katman bölümüne tıklamak. Daha sonra burada bir medya bölümü açılıyor. Buraya tıklıyorsunuz ve buradan kaydettiğiniz o görüntüyü alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kaydettiğim ekran görüntüsü o müzik play'indeki. Onu koyuyorsunuz. Burada 1080 kopya oluştur diyor. Bunu hemen ben oluştursun geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda dediğim gibi geldi görüntü. Daha sonra şu yandaki tam üstünde yine araçlar var. Buradan kaydırıyorsunuz ve Decupere kısmı var. Decupere'ye tıklıyorsunuz. Buradaki maske bölümü var. Buna tıklıyorsunuz. Ve daha sonra bu görüntüyü kırpıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi oynatıcıyı ben tam olarak buraya ekledim. Şimdi yapacağımız işlemleri sıralayayım. Arka planınızı istediğiniz süre boyunca buna uzatıyorsunuz. Mesela ben buradan gerisini kesebilirim. Uzattınız. Daha sonra başa geliyorsunuz ve bu oynatıcı butona yandaki araçlardan renk filtresi bölümüne tıklıyoruz. Buradan aşağı inip tek renkli bölümüne tıklıyorsunuz ve buradan M02'yi seçiyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi tamamen siyah beyaz bir hal aldı ekran kaydımız. Daha sonra yine üstüne tıkladıktan sonra bu seçeneklere gelip buradaki blending mod var. Bu premium bir özellik aslında. Ama APK'da bir şey var dünyada. Buradan tek tek deniyoruz mesela. Multiply olabilir. Screen, soft light, lighten. Daha sonra gördüğünüz gibi bir PNG hale geldi. Bunu büyütürsünüz. Evet, buraya ekledikten sonra gördüğünüz gibi hemen şöyle siz hemen buradan sürenizi ayarlıyorsunuz. Tam olarak nerede başladığını görürseniz bu sizin işinize yarayacaktır. Bakın ben şurada başa al. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eklendi. Şu an tabii siz bunun sesini almayacaksınız. Ama ekran kaydında dışarıdan gelebilecek sesler olduğu için başlattığınız kısımdan, yani videoyu başa aldıktan sonra yandaki ses butonuna tıkladıktan sonra buradan direktmen hiçbir oynamamadan sesinizi atarsanız aşağıya ve daha sonra videonuza gelip sesi tamamen kapatırsanız Daha aynı saf şarkının sesi geleceği için daha size avantajlı bir yer sağlamış olacak. Hatta bir deneyeyim ben kendim. Daha sonra bunu yandaki paylaş butonuna tıklayarak şöyle buradan export'a tıklayarak render'ını alabilirsiniz. Hatta ben Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlem çok pratik ve basitti. Aşağıya ben bunları yapabilmeniz için gereken program olan KineMaster'ı bıraktım. KineMaster ile ilgili daha birçok video kanalımda var. Oradan gidebilirsiniz. Ayrıca diğer bu ve bunun tarzı videoları seviyorsanız kanalımda bunun gibi bir sürü video var. Onları da izlemeyi unutmayın. Aşağıdan abone olup like atabilirsiniz. Yorumlardan da görüş ve önerilerinizi belirtebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda şurada oynayan bir Instagram hesabı var. Onu da takip ederek çekilişlere ve katılabilirsiniz. Oradan güzel fotoğraflar paylaşıyoruz. Ayrıca videolardan da direkt haberdar olabilirsiniz.